Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki de mobilya seçmeye geldik. Çok ama çok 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 mutluyum. Burası arkadaşlar iki katlıymış. Şimdi birinci katta ilk başta yatakla dolap varmış. Ve üst katta da ee, ne vardı? E, mutfak eşyaları, oturma eşyaları falan var. Evet, bunlar varmış. Arkadaşlar çok mutluyum. Şimdi Nicole'le beraber ne alacağımızı seçiyoruz. Evet, bence ilk başta yatak seçelim. Buyurun, burada yataklarımız var böyle dört çeşit. İsterseniz daha fazla da gösterebiliriz. Yani bir bakalım. Eğer kararsız kalırsak bakarız. Tabii. Hmm, bak şimdi seni ben şu ikisinin arasında kalmış. Çiçekliyle bunun arasında. Çünkü sen bu ikisine bayılırsın. Ben de sevdim. Ya ben de öyle kaldım. Yani bence çiçekli olsun. Yani sen öyle istiyorsan olur. Sen istiyor musun? Yani olur, yatarım zaten. Yatak yataktır. Ya öyle şey olur mu ya? Tamam. E, biz bu çiçekliyi alacağız. Bu çiçekli yatağı alacağız. Tabii. Şöyle. dokuz bin T L. Tabii. Gel. Tamam, dolap almaya gideceğiz şimdi de. Şuradan dolaplar. Dümdüz mü? Evet evet dümdüz. Evet, buyurun. Evet, şey ama bunlar ay şu şey. Ama bunlar az değil mi? Ee, buradaki bütün dolapların ekstra eşyaları da var. Aa, çok iyi. Evet, yani ekstra eşyaları da var. Yani bu kadar değiller, merak etmeyin. Bir tek ekstra eşyası şu gördüğünüz yeşil dolapta yok. Bunu da ben beğenmedim. Çirkin zaten. Ben de onu beğenmedim. Ben şu morlu ikisini hiç beğenmedim, biliyor musun? Ben de beğenmedim. Ee, şu o zamansa iki çeşitimiz kalıyor. Şöyle içlerini de göstereyim. Bu çok fazla yer kaplar. Yani yok yok yer. Yani şu ikisinin e, şunun karesi birazcık daha fazla ama bu birazcık daha mini. Eğer çok eşyanız yoksa size bunu öneririm. Ama eğer çok eşyanız varsa bunun takımını öneririm. İkisinin de bu arada takımı var. Ama yani görüntü olarak, hoşmuş olarak e, eğer eşyaların görünmesini istemiyorsan bunu istiyorsan bunu seçersiniz. Böyle. Zaten yatak odasına hiç kimseyi sokmayız ki. Evet. <clears throat> Yani ben bunu beğendim. Ben de onu beğendim. Yani güzel işte böyle falan filan. Böyle ayırırız eşyaları işte altı benim üstü senin falan yaparız. Bence de biz e, bunu beğendik. Tabii on bin T L. Gelin üste çıkalım o zaman. Evet, şimdi mutfak eşyası bakacağız. Ay çok mutluyum. Ben de. Gelin bakalım mutfak eşyasına bakalım. Yürüyün. Yürüyün. Hadi gelin.
Evet, hoş geldiniz. Şimdi bütün böyle işte ev eşyalarına falan bakacağız. Ay çok mutlu oldum. Şöyle gel hadi. Tamam geldim. <coughs> Azıcık hastayım. Anladım, benden uzak. Geçmiş olsun. Buyurun. Gelin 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 gelin. Gelin böyle içeri gelin. Ay yapıştım buraya resmen. İyi misiniz? Hıh, çıktım be. Başım ağrıdı, dur. Şuradan gireyim. Gelin. Ay. Bu adam da çok değişik. Bula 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 buldum. Ne yapayım? En ucuzu bu satıyordu. Ay. Bir şey mi dediniz? E, yok yok. Biz bakmaya başlayalım dedik. E burada lambalar var. Lambo diye okunuyor. Söyleyeyim. Bu nedir? Vallahi bilmiyorum Niko. E, tamam biz bakalım. Aydınlatmaları böyledir. Şöyle. Böyledir. Çok kötü aldı ama e, ben şunu beğendim. Bir de dur. Bu ikisini beğendim. Zaten başka şeyler de alacağız. Bununla bu. İkisi toplam. Toplam sekiz bin T L'cik. Bir de şunu beğendim. dokuz bin T L'cik, tamamdır, yürüyeyim. Geliyorum. Şimdi buyurun, mutfak eşyaları en çok merak ettiğiniz yere geldim. Buyurun. Oturun buyurun. Bakacaksınız çünkü. Ee, şey ama burada bunların altları yok, ocak mocak. Siz buradan seçtiğiniz zaman onun zaten seti size gelecek. Aa iyiymiş. Evet. Evet, ay pardon, hangi dolabı istiyorsunuz? Ben bakayım mı? Sen bak zaten. Sen seçersin bunlardan. Bu da çok küçük. Yok. Bunu beğenmedim. Bunu beğendim. Bu da küçük yani ben buzluklara falan yemek koyacağım. Bak bu geniş. Bunu beğendim. Bu da çok küçük geldi yani. Beni biliyorsun işte. Rahat ol, hangisini istersen seç. Ay bir de kapanmıyor. Ne yapayım, bir şey olmaz artık. Bu da küçük, açmama bile gerek yok. Bu da birazcık küçük gibi ama yani tamam hallederim. Bunu da beğendim. Ben bu gri olanı beğendim. Emin misiniz? Evet evet bunu. Tabii. Yazdım. E, koltuk seçelim bence. Tamam. Şöyle bakayım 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 bakayım. O şu koltuk güzel aslında.
Bunların takımları var mı? E, tabii ki. Ay Bismillahirrahmanirrahim. Ay o yatak oluyor. Açmayın Allah şahsını, açmayın. Bunu bilmiyorum. Bakalım gel bak. Bir sürü var. Bir sürü. Hmm, bu biraz küçük, bu olmaz. Şunu aslında beğendim yani. Çok kararsızım. Hatta buldum. Biz evi yaptıktan sonra bir daha gelelim. Yani ev olduktan sonra bir daha gelelim. O zaman seçelim. Belki evin şekline göre falan seçeriz. Bence de daha mantıklı. Tabii. Şimdi o zaman gelin buraya. Buyurun. Ay çok güzel. Makyaj masası burası. Benim tam alanım. Evet, sizin alanınız. Buyurun makyaj masası bakın. Bunlar sehpaları ama ben en çok şunu beğendim. Bunu alacağız. Tamam. Ve bu kol, bunu bilmiyorum ne olduğunu. Bunu da alacağım. Tamam. Bu kadar. Evet bu kadar. Tamam. Gelin bakalım. Perde bakın. Şöyle. Perde, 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 halı, halı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu adam vallahi iyi. Aynen. Evet. Perde, halı hepsi buradadır. Tamam biz seçelim. Ben ee, şunu beğendim aslında. Bir de bunu beğendim ama bunu istiyorum. Bundan birkaç tane alacağım. Tabii yazdım. Halı. Ben üçünü de alacağım. Şunu işte banyoya falan filan yaparım. Tamam. Yazdım. Bu kadar mı? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bak biz her şeyi bu adamdan almayalım. Vallahi bozuk mal gönderecek bize. Efendim? E diyorum ki bu kadar, evet evet. Ha, tamam o zaman çıkabiliriz. Biz bunları hemen paketleyeceğiz zaten. Direkt elimizde gelmeyecek. Hadi görüşürüz. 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 Ay bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum bu adamdan. Vallahi ben de. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah bu adam bize mallarımızı kırık göndermez. Yoksa ağlayacağım tüm gün. Ama malları güzeldi. Evet. Birazcık adam değişik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koltuk almadım ve banyo falan filan bunları almadım. Neden? Bunların hepsi arkadaşlar sürpriz olacak. Evet, yanlış duymadınız. Sürpriz olacak. Çünkü e, bunun bazılarını sürpriz yapmak istedim. Bazı mobilyalarımızı gördünüz. Bazılarını görmediniz. Ev yani oda turu, ay ev turunda bütün zaten evdeki eşyaları size detaylıca Nicole'le beraber göstereceğiz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Oda turu, ay ev turu videomu <laughs> izleyin ki ne aldığımı merak etmeyin. Görürsünüz çünkü. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.